Şimdi bir başka önemli haberimizle devam edelim. Isparta'ya gideceğiz. Sakin şehir unvanını alan Isparta'nın Eğirdir ilçesine uzanacağız şimdi. Çünkü Eğirdir ilçesinde bu güzel havalarla birlikte deniz kıyısı olmamasına rağmen dalış sporu en fazla ilgi gören sporlar arasında yer alıyor.
Mavi sulara dalmak, su altını keşfetmek, gitgide ilgi odağı haline gelen bir turizm dalı.
Üç tarafı denizlerle çevrili Türkiye'nin Akdeniz bölgesinde denize kıyısı olmayan kentlerden Isparta'nın Eğirdir ilçesindeyiz. Staslov unvanlı Eğirdir ilçesinde tüplü dalış etkinlikleri günden güne turizme ev sahipliği yapıyor.
Türkiye'nin dördüncü tatlı su gölü olan Eğirdir Gölü'nde de dalış turizmine olan ilgi her geçen gün artıyor.
Şu anda hocalarımızdan briefing alıyoruz ve az sonra dalışa geçip su altını sizin için görüntüleyeceğiz.
Su altındaki dünyayı keşfetmenin ise bazı kuralları var.
Tek bir şey yapamazsın. Nedir o? Gülemezsin. Güldüğün zaman ne oluyor? Yani ki ağzının kenarları açılıyor, yüzünün şekli değişiyor ve maske ve regülatöründen su giriyor. İyiysen, evet arkadaşım iyiyim. Bu kadar, bitti. Eğer iyi değilsen, problem varsa problem var işareti ve ardından problemin olduğu nokta.
Ne yapıyorum? Böyle mi?
Bu.
Karmaşık yani.
Yani problem var.
Tamam.
Problem var bacağımda, problem var kulağımda.
Ağırlık ve tüple gerekli teçhizatları kuşanan dalış meraklıları eğitmenler eşliğinde su altındaki dünyaya açılıyor.
Evet, az önce aşağıdan yukarı çıktık. Gerçekten güzel bir manzara var ve bu dalış keyfini siz de yaşamalısınız.
Denize kıyısı olmayan Isparta'nın 17.500 nüfuslu Eğirdir ilçesinde tüplü dalış etkinlikleriyle kentin tanıtımına katkı sağlanması planlanıyor.
Kordon.